Akımlar.
on yedi lira.
Pardon?
on yedi lira.
Bir daha söyle.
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 on yedi.
Bu daha komik lan. Bu hayvan daha komik. Ama senin tipini yerim lan çok. Senin değil amına koyayım, diğerin.
Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi öpmedi kimse. Sen nereden çıktın geldin?
Merhaba arkadaşlar. Mehmet bunu yediğinde yüzüne sürdüğünde çok güzel oluyor mesela. Mehmet hep de ye. Mehmet bunu yediği zaman çok hoş oluyor mesela. Yüzüne sürüyorsa çok hoş oluyor. Mehmet bunu ye. Çık arkamdan! Çık!
Bıyık bana yakışıyor. Herkes de beni öyle beğeniyor.
Ya, demek herkes seni böyle beğeniyor. Kimmiş o herkes bakayım?
Leyla'cığım, başlamayalım gene.
Hı, başladık bile.
Şunu çekmek için ne kadar çalışıyor acaba ya insanlar? Saygılar.
Hey, what's up everybody? This is
Ya heriflerin vücutları çok iyiydi yalnız. Heriflerin vücutları çok iyiydi.
Yap dede.
Kılıçdaroğlu mu lan o?
Yap.
Ya dede ne yapıyorsun ya? Güzel eğleniyorlar ama. <laughs> Ses değişimine bak. Bak. Bak ses değişimine bak. Sa- saldı orada o. Hani akar ya böyle.
Yusuf ağam, Allah analı babalı büyütsün. Hamile misin? <laughs>
Unutmazsın.
Ama peşimden gelip yalvaracaksın gene.
Biz ne yapıyoruz ya?
Leyla'cığım! Mecnun'un
Ablacım lensi bir milyoncudan mı aldın? Bu ne ya? Ben, ben, ben de yapacağım oğlum. Ben vallahi diyorum ben de yapacağım. TikTok'a üye oluyorum lan.
Evleneceğim. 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 Evleneceğim.
Nerede senin bu ayakkabıların? Çalındı değil mi?
Yok be oğlum. Üçüncü ayını yenilemiş. Arkadaşlar Kur'an çarpısı Güneş kardeşimi çok seviyorum.
Arkadaşlar Kur'an çarpsın ki Güneş kardeşimi çok seviyorum.
Ha? Kim kim lan o? TikTok iki lira yollamış. Abi hız testi yaptı, hızına bakalım. He, açayım değil mi? Açayım, I P'mi mi göreceksin? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Güneş abone olup Güneş abimi çok seviyorum demek ne demek lan?
Bir tane marka
Canımsın. Yedi de anlamadı.
ayakkabımız vardı.
Ha ay oğlum TikTok izliyordum ya, kafa gitmiş, I Q düşmüş. Arkadaşlar Kur'an çarpısı Güneş kardeşimi çok seviyorum. Bu arada bunu bu şekilde okutmana gerek yok. Gerçekten seni çok seviyorum.
Haram, Haram. Vor der Tür steht bald Ramadan. Mm, Bitches, zieht euch ordentlich an. Uh, uh. No Wodka, liebe Madame. Yeah. Alkohol ist haram, haram.
Haram haram.
Immer rufen die Hajis mich an.
Aşkım ne haber?
Ya hayatım, dişin
Dudak benim, başka kimse onu öpmez. Onu ilk ben gülerim bırak hayata. Kimse sana canım cicim balım demesin.
Dövmesine bakıyorum mu?
Kıskanırım seni, başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim, başka kimse onu
Oğlum aptal olun da izliyorum zaten.
öpmez. Onu ilk gördüğümde dedim benim olsa. Kız
Ya çocuk ne yapıyorsun ya?
Almayacak mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
<laughs>
Ne kahvesi?
Şaban ya.
Ne bağırıyorsun, ayıp ya?
Artık sevmeyeceksin gari. Sana dönmeyeceksin gari.
Bu şey Ye Yeşilçam bakışı mı bu? Şu. Dur bakayım. Seviyorum seni. Kaşların böyle kalkması mı lazım?
Yalvar sen boş. Seni sevmeyeceksin gari.
Biz de yedik. O ne lan? Aa siktir.
Çamaşır suyu değil o. Çamaşır suyu değil. Var mı su su? Güzelce bir yoğuralım dur. Var. Dur. Furkan bok gibi kokuyor Furkan. Evlendin mutlu musun kardeşim? Evlendin mutlu musun? Evlendim. Mutlu musun söyle.
Aşkım.
Efendim hayatım.
Aşkım.
Efendim tatlım.
Aşkım.
Efendim hayatım. Efendim.
Aşkım.
Ney lan ney ney ney?
Abi ben benim az önce size söylemeye çalıştığım şuydu bu arada. Ee, bu benim kocam. Bak bir adam geliyor. Adamın mutsuzluğuna bak. Bak bir de bu var.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam.
Bak dayının şok... Adamın ben nereye düştüm kısmına bakar mısınız ya?
Bu, bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın...
Hayır benim dediğim bu değil.
Nasıl bit yere düştük böyle, D iyi yayınlar efendim Metro iki M M yedi ay oluvermiş.
Eve girmem lazım ya.
Ya niye? Dur bulacağım size onu. Bulacağım bekle. Ha, bu bu bu.
Kimin kocası bu?
Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımı.
Çıkar burada.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam.
Canım ya. Bir de selam veriyor ya. Ulan yerim lan seni. Aslan adam evin direği be.
Kocası bu. Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi,
İçinden de diyor ama yani sikeceğim diyor. İtfaiyeci aynen.
canımın içi. Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın içi. Kimin
O bir tane var, bir tane var, onu arıyorum.
kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği. Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evim.
Burada yok ya. Nasıl bulurum acaba onu? Da öyle devam ediyor.